Engin Usta merhaba.
Merhaba Ezgi.
Ee, daha önceden aldığımız sorular, sorularımız vardı. Ben lafı fazla uzatmadan ilk sorumuzla başlamak istiyorum. İkinci el araba alırken dikkat edilmesi gereken en önemli şeyler nelerdir?
Evet. İkinci el araba, araç alırken e, dikkat edilmesi gereken konuların başında araç geçmişini kontrol etmek e, yer alır. Aracın daha önce ne için kullanıldığı, hangi şartlarda kullanıldığı, ticari mi yoksa binek araç olarak mı kullanıldığı, e, uzun yol yoksa şehir içi kullanılıp kullanılmadığı, bunları kontrol etmek gerekir. Yine aracın hasar ve tramer kaydının kontrol edilmesi gerekir. Hasar ve tramer kaydı e, bir araçta ciddi anlamda önem taşır. Çünkü ikinci el bir araçta e, hasarın yüksek ve tramer kaydının çok yüksek olduğu noktada o aracı e, kullanırken e, belki çok fazla bir problemle karşılaşmayız ama satarken ciddi bir problemle karşılaşabiliriz. E, araç değerini tam olarak değerinde satmak konusunda bize zorluk çıkarabilir. Bunun dışında e, aracın ekspertiz raporu çok önemli. İşte e, bu ekspertiz raporlarının mutlaka e, güvenilir bir ekspertiz e, noktasından yapılması çok önemlidir. Aracın yine kilometresinin orijinal olup olmadığını mutlak surette e, dikkatli bir şekilde kontrol ettirmeliyiz. Bunun sorgulamasını yapmalıyız. E, aracın trafik cezalarının durumu, bunlarla ilgili herhangi bir borcun olup olmadığı, e, onun dışında aracın mekanik aksamlarının ve motorunun e, değerlendirilmesi. Yine bu ekspertiz raporları sonucunda değerlendirilebilir ama bazı ekspertiz noktalarında aracın mekanik arızalarını yakalamak zorlaşabilir. O yüzden tecrübeli, deneyimli ustalara göstermenin de faydası olacağı kanaatindeyim. Bir de çok yanlış bilinen bir bilgi var. İkinci el bir araç alınırken hangi marka araç almalıyım gibi sorular soruluyor. Ee, ikinci el bir araç alırken e, öncelikle marka ve modelden ziyade kilometresinin düşük, hasar ve arıza kaydının, tramer kaydının düşük, bakımlarının tam yapılmış, e, orijinale yakın bir araba olması tercihimiz olmalıdır. Marka ve modelden daha önce. Böyle bir araç aldığımızda bu aracın e, uzun vadede bize göstereceği performans e, marka ve modeli ne olursa olsun ikinci el bir araç için son derece daha önem taşır bir e, pozisyon almaktadır. E, İkinci el araç alırken e, önceliğimiz e, aracın markası ya da modeli olmamalıdır.
Cevapların için teşekkür ediyoruz. Şöyle bir sorumuz daha var. İkinci el araba alırken kilometre mi yoksa yaş mı daha önemli?
Evet, güzel bir soru. E, ikinci el araç alırken yaştan ziyade kilometre daha önem taşımaktadır. Yani e, on yaşında ama üç yüz bin kilometrenin üstündeki bir araç mı? yirmi yaşında ama yüz elli bin kilometredeki bir araç mı? E, kilometresi düşük olan araç daha makbul, daha çok talep edilen bir araç olmalıdır. Çünkü aracın ömrü yaptığı kilometreyle alakalı. Aracın ömrü e, yapmış olduğu hizmetle alakalı. Uzun süre beklemiş, garaj arabası dediğimiz, tabir ettiğimiz, e, az kilometre yapmış araçlar, e, yaşları genç ama çok kilometre yapmış bir araçtan her zaman daha makbuldür. E, örnek veriyorum, e, sıfır kilometre alınmış iki bin yirmi iki model bir araç iki yıl içerisinde taksi olarak kullanılıp bir milyon kilometre yapmış olabilir. iki yaşında olduğu için o araba kıymetli değildir. Dolayısıyla kilometresinin düşük olması yaşından çok daha önem teşkil etmektedir.
Peki kilometre daha önemli dedik. Hangi kilometredeki araçlar tercih edilmeli? Yani bunun bir sınırı var mıdır? Şu kilometrenin üstünde dikkat edin dediğiniz bir kilometre sınırı.
<clears throat> Şimdi az önce söyledim, üç yüz bin kilometre baz alınabilir. Ama tabii şöyle bir şey var. Benzinli aracın motorunun benzinli, L P G'li ya da dizel motor olması kilometre konusunda ciddi anlamda, e, önem taşır. Eğer bir dizel aracımız varsa, e, dizel araçların çalışma sisteminden dolayı, e, yüksek tork, yüksek basınç gerektirmesinden dolayı aşınması benzinli araca göre daha fazla olur. Daha çabuk olur. Dolayısıyla dizel araçlarda üç yüz bin kilometre, e, maksimum tercih edilmelidir. E, benzinli araçlarda bu biraz daha fazla olabilir. Çünkü benzinli araçların dizel araçlara göre çalışma sistemleri daha kolaydır. Daha, e, az sıkıştırma, daha az kompresör gerektirdiği için aşınma da daha, e, yavaş olacaktır. E, L P G'li araçlar da yine, e, yüksek ısıya maruz kaldıkları için, e, benzinli ve benzinli araçlara göre biraz daha fazla deformasyona uğrayıp yine dizel araçlar kategorisine alabiliriz diye düşünüyorum.
Ee, başka bir soruya geçiyorum. İkinci el araba alırken ekspertiz raporundan bahsettin. Satın almadan önce bir ekspertiz raporu almak şart mıdır?
E, şarttan ziyade, e, Önemlidir. Yani sonuçta para verip aldığımız bir araç. Aldığımız araç bize hizmet verecek. Öncelikle aldığımız aracın verdiğimiz paraya değerli olup olmadığını karşılaştırmak, mukayese etmek adına ve kullandığımız aracın bize neler getirebileceği, neler çıkartabileceğini bilmek adına ekspertiz yaptırmak e, önemlidir. Yani bunu mutlaka yaptırmamız gerekir. E, araç eskidikçe ekspertiz raporunun önemi daha çok artar. E, çünkü e, dedim ya, ikinci el araç alırken dikkat etmemiz gereken konular içerisinde aracın kilometresinin az olması, bakımlarının tam ve zamanında yapılmış olması, e, hasarının mümkün olduğunca az olması olmazsa olmazlarımızdır. E, bunları en iyi kontrol edecek olan nokta da ekspertizdir. Ekspertiz bu anlamda bize kullanacağımız arabada nelerle karşılaşacağımızı gösterir. Kullanacağımız arabanın bize e, ne gibi problemler açıp açamayacağını, yarın bu aracı satarken ne gibi sorunlarla karşılaşıp karşılaş, karşılaşamayacağımızın en iyi göstergesidir. O yüzden mutlaka ve mutlaka ikinci el bir araç alırken ekspertiz raporuna ihtiyacımız vardır.
Peki şöyle bir sorumuz var. Ee, araba alırken küçük bir test sürüşüyle arabanın durumu hakkında neler öğrenebilirim?
Evet. Şimdi e, aracın e, test sürüşüyle öncelikle düz yolda giderken direksiyonu yavaşça bıraktığımızda sağa sola çekip çekmediğini, alt takımındaki e, rota ayarının, yani alt takım düzeneğinin sağlıklı olup olmadığını görebiliriz. Yine e, sürüş esnasında aşağıdan gelecek olan seslerde aracın e, aktarma organlarının e, sağlıklı olup olmadığını e, duyabiliriz. Bunu hissedebiliriz. Yine aracı kullanırken motordan ya da e, şanzımandan e, gelen seslerle aracın mekanik arızasının olup olmadığını e, tespit edebiliriz. E, tabii bu sürüşü yaparken uzman ve deneyimli bir e, kişi tarafından yapılmış olması kesinlikle önemlidir.
Sonraki sorumuza geçiyorum. İkinci el araba satarken daha yüksek fiyat için nelere dikkat edilmeli?
Biz satarken.
Biz satarken.
Şimdi aracımızın e, iyi bir fiyata satmak istiyor isek aracımıza iyi bakım yapmak zorundayız. Aracımızı her periyodik bakım zamanında mutlaka bakımlarını geciktirmeden ve ertelemeden doğru, düzgün ve orijinal ekipmanlarla değişim yaptığımız periyodik bakımlarını ve ağır bakımlarını zamanında mutlaka yaptırmalıyız. Bunun dışında aracımızı kullanacağımız e, coğrafya koşulları çok önemli. Örnek veriyorum, bir binek aracın e, dört çarpı dört gibi dağda bayırda kullanılması o aracın ömrünü e, azaltacaktır. Araç ne kadar çok bakımlı, araç ne kadar az hasarlıysa aracımızın e, Kullanma şartları ne kadar stabil bir ortamda yapılmışsa, mümkünse şehirler arası yolculuk ne kadar fazla, şehir, şehir içi kullanım ne kadar azsa, aracın kilometresi ne kadar düşükse, bütün bakım kayıtları yetkili servisler ya da yetkili atölyeler tarafından orijinal ekipman kullanılarak yapılmışsa, arabanın iç temizliği, dış temizliği, değişeni ve boyasının orijinalliği aracın ikinci el fiyatını kesinlikle arttırıcı etmenlerden biridir.
Ee, daha demin saydığın maddeler de etkilidir ama şöyle bir sorumuz da var, benzer bir soru. Arabanın ömrünü uzatmak için bize önerebileceği şeyler nelerdir?
Aracın ömrünü uzatmak için e, yine söylediklerimle devam etmek istiyorum. Aynı şeyleri tekrar edeceğim. Bir kere periyodik bakımlarının zamanında yapılması, periyodik bakımlar esnasında orijinal ekipman kullanılması, aracın performansını zorlanmaması, yani motorun, şanzımanın maksimum performansla kullanılmaması. Bu performanslara dikkat etmek lazım. Ee, bunun dışında <clears throat> aracı yormayacak e, yol güzergahlarında kullanılmış olması. Dağda bayırda kullanılan bir araçla şehir içinde kullanılan bir araç aynı olmaz. Mesela kaliteli motor yağlarının kullanılması, bilinen markaların tercih edilmesi. Ee, eğer kilometrelerimiz biraz artmışsa bu yağların içerisine ekstra motor katkıları kullanmak, e, yakıt katkıları kullanmak. Bunlar da aracın e, performansını ve e, ömrünü uzatıcı e, verimli hizmetler sunabilir.
Cevapların için çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizin de merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.